Merhaba, tirendaz Akademi hoş geldiniz. Bu derste öznitelik mühendisliğini anlatacağım. Derse geçmeden önce en güncel derslerden haberdar olmak için abone değilseniz kanalımıza abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Önceki makine öğrenmesi derslerimizde kullandığımız veriler sayısal tipte ve derli topluydu. Bir boyutuna örneklem sayısını, diğer boyutuna da öznitelik sayısını alıp bu matris ile kolayca işlemlerimizi yaptık. Ama gerçek dünyada veriler nadiren bu şekildedir. Örneğin verinin tipi sayısal değil de kategorik olabilir. Öznitelik matrisini kullanmak için analize kullanılacak bilgileri sayısala dönüştürmeliyiz. Bu derste öznitelik mühendisliği ile ilgili birkaç örnek vereceğim. Bu örneklerdeki öz niteliklerin tipleri kategorik ve text yani yazı olacak. Ayrıca bu derste modelin kompleksliğini arttırmak için öz nitelik türeteceğiz ve kayıp veriler ile ilgili işlemleri anlatacağım. Derse başlamadan önce kanalımızda dört yüzden fazla eğitim videosu var. Özellikle Python eğitim derslerini ve kütüphanelerini şiddetle tavsiye ederim. Bu derslerin linklerine ulaşmak için videonun altındaki açıklamalara bakabilirsiniz. Hadi başlayalım. Veri sayısal değil de kategorik olabilir dedim. Örneğin bir veri seti düşünelim. Bu veri setindeki öğrencilerin karne ortalaması, kardeş sayısı ve sevdiği bir ders olsun. Bu şekilde birinci öğrencinin bilgilerini oluşturduk. Şimdi dört tane öğrenci alalım. İkinci öğrencinin karne ortalaması yetmiş olsun, üç tane kardeş olsun ve sevdiği ders de İngilizce olsun. Üçüncü öğrencinin karne ortalaması altmış beş, kardeş sayısı üç ve sevdiği ders yine matematik olsun. Dördüncü öğrencinin karne ortalaması altmış, kardeş sayısı iki ve sevdiği ders de fizik olsun. Bu veriyi basit bir sayısal kodlama ile haritalayabiliriz. Örneğin matematik dersi için biri, İngilizce dersi için ikiyi, fizik dersine ise üç atayabiliriz. Fakat bu yaklaşım scikit learn'de kullanılmaz. Buradaki sayısal ifadeleri scikit learn kategorik olarak düşünmez. Yani scikit learn verideki üç değerine sahip fizik en büyük, sonra İngilizce, en sonunda matematik gibi bir sıralama olduğunu algılar ki bizim böyle bir niyetimiz yok. Scikit learn'ün verilerin kategorik olduğunu anlaması için One Hot Encoding denen bir teknik uygulanır. Bu teknikte ekstra sütun eklenerek kategorinin varlığı ve yokluğu durumları için sıfır ve bir kodları kullanılır. Bu kodlamayı yapmak için scikit-learn'de dict vectorizer kullanılır. Hadi veriyi scikit-learn'ün anlayacağı şekilde kodlayalım. Öncelikle scikit-learn'deki feature extraction'dan dict vectorizer'ı import edelim.
Vec isminde bir değişken yazalım ve bu sınıfın bir örneğini bu değişkene atayalım. Argüman olarak sparse argümanına false, dtype argümanına int yazalım. Veriyi fit transform metodu ile dönüştürelim. Dikkat ederseniz ders sütunu derslerin etiketine göre üç ayrı sütuna yayıldı. Her bir satırda ders ile ilgili sütun bir değerini aldı. Şimdi her bir sütunun etiketini görelim. Bunun için get feature names attribute'unu kullanıyorum. Bu komutu çalıştırdığımız zaman birinci sütun fiziği, ikinci sütun İngilizceyi, üçüncü sütun matematiği, dördüncü sütun kardeş değişkenini ve beşinci sütunda karne not değişkeni gösteriyor. Bu yöntem ile kategoriler çoksa satırda çoğunlukla sıfır olacağı için veri setinin büyüklüğü artacaktır. Bu durumda bir sparse çıktı daha kullanışlıdır. Örneğin vec değişkenimizi alalım ve sparse yerine true yazalım. Ardından veriyi tekrar dönüştürelim ve çıktıda dört çarpı beş boyutlarında bir matrisin olduğu ve verinin on iki bileşenden oluştuğu yer aldı. Süper! Kategorik tipte öz niteliklerin nasıl kodlanacağını gösterdik. Şimdi tekstlerin yani yazıların nasıl sayısal değerler ile ifade edileceğini gösterelim. Örneğin sosyal medya verilerini analiz etmek için tekstleri sayısal kodlamalara çevirmek gerekir. Text verisi kelime sayısına göre sayısal kodlara çevrilebilir. Örneğin bir veri alalım. Veri eşittir. Tırnak içerisinde hava iyi yazalım. Daha sonra diğer bir tekstimizi yazalım. Mesela iyi insan yazalım. En sonda hava bozuk yazalım. Kelime sayısına göre bu veriyi vektörleştirmek için hava, iyi, insan gibi kelimeleri gösteren sütunlar oluşturmalıyız. Bunu elle yapabiliriz ama sıkıcı olur. Bu işlemi bizim yerimize yapacak scikit-learn'de count vectorizer vardır. Hadi bu sınıfı kullanalım. Öncelikle scikit learn feature extraction nokta text'ten bu sınıfı import edelim. Daha sonra yine vec isminde bir değişken alalım ve bu değişkene bu sınıfın bir örneğini atayalım. Şimdi verinin dönüşümünü yapalım ve x'i ekrana yazdıralım. Böylece her bir kelimenin sayısı sparse olarak ekrana yazıldı. Dönüştürdüğümüz veriyi daha iyi görmek için Pandas'ı kullanalım. Önce Pandas'ı P D kısaltmasıyla import edelim. Şimdi veriyi data frame'e çevirelim ve sütun etiketleri olarak kelime isimlerini alalım. Böylece verinin her bir bileşenindeki kelimelerin sayısı ekrana yazıldı.
Öz niteliklerin diğer kullanılan tipi girdi verilerinden polinomsal öz nitelikler oluşturmaktır. Bunu göstermek için öncelikle NumPy'ı N P kısaltması ile ve Matplotlib'i P L T kısaltması ile import edelim. Şimdi NumPy'ı kullanarak iki tane veri oluşturalım. X eşittir N P nokta array içerisinde bir, iki, üç, dört, beş yazıyorum. Daha sonra y değişken alıp yine NumPy'daki array metodunu kullanarak verileri oluşturuyorum. Öncelikle bu iki verinin saçılım grafiğini çizdirelim. P L T nokta scatter yazıp içerisine x'i ve y'yi yazıyorum. Bu komutu çalıştırdığımız zaman x ve y'nin saçılım grafiği ekrana çizildi. Şimdi lineer regresyonu kullanarak veriye bir doğru uyduralım. Bunun için scikit learn Linear Model'dan Linear Regression sınıfını import edelim. Daha sonra x'i iki boyutlu diziye çevirelim ve çevirdiğimiz diziyi büyük x değişkenine atayalım. Verilere göre modeli kuralım. Model eşittir linear regression yazıp ardından x ve y verilerine göre modeli kuralım. Kurduğumuz model ile x verilerini tahmin edelim. Y fit eşittir. Model yazdıktan sonra predict metodunu çağırıyorum ve içerisine x verisini yazıyorum. Ardından önce x ve y verilerinin saçılım grafiğini çizdirelim ve aynı grafiğe x ve tahmin değişkenimiz y fit'in doğrusunu çizdirelim. X ile y arasındaki ilişkiyi tanımlamak için daha gelişmiş bir modele ihtiyaç olduğunu grafikten anlıyoruz. Veriyi dönüştürerek modeli daha iyi hale getirebiliriz. Böylece ekstra öz nitelik sütunu ekleyerek modele esneklik kazandırabiliriz. Öncelikle scikit-learn'deki Preprocessing'den Polynomial Features'ı import edelim. Daha sonra bu sınıftan bir örnek alalım ve degree argümanına üç yazalım. Include bias argümanına false yazıp bu komutu çalıştıralım. Bu örneği kullanarak veriyi dönüştürelim. Bunun için x iki değişkeni alalım. Pol nokta fit transform yazıp içerisine x verisini yazalım ve oluşturduğumuz x ikiyi ekrana yazdıralım. Böylece veriyi dönüştürmüş olduk. Bu türetilen matrisin birinci sütunu x'i, ikinci sütunu x kareyi, üçüncü sütunu x küpü ifade ediyor. Bu genişletilmiş girdi ile hesap edilen lineer regresyon veri setine daha iyi uyacaktır. Şimdi bu x iki verisini kullanarak modeli kuralım. Model eşittir Lineer regresyon sınıfını yazıp ardından x iki ve y değişkenlerini kullanarak modeli kuralım. Kurduğumuz modele göre x iki verisini tahmin edelim. Yfit eşittir model nokta predict yazıp içerisine x iki yazalım. Daha sonra biraz önce yaptığımız gibi x ve y verilerinin saçılım grafiğini, ardından x ve biraz önce oluşturduğumuz yfit değişkeninin grafiğini çizdirelim. Gördüğünüz gibi model verilere daha iyi uyuyor. Böylece modeli iyileştirmiş olduk. Öznitelik mühendisliğinin diğer bir gerekliliği de missing yani kayıp verileri ele almaktır. Kayıp veri none ile gösteriliyordu. Kayıp veri için öncelikle NumPy'dan none import edelim. Ardından kayıp verisi olan bir veri seti oluşturalım. Bunun için büyük X eşittir np nokta array yazıp içerisine verilerimizi yazalım. Daha sonra bir de y değişkeni alalım ve bu değişkene verilerimizi yazalım. Bir hata mesajı aldık. X değişkenini oluştururken bir köşeli parantez daha almamız gerekiyor. Tekrar bu komutu çalıştırdığımız zaman verilerimiz oluştu. Bu verilere makine öğrenmesi modelini uygulamak için öncelikle kayıp verileri uygun değerler ile doldurmak gerekir. Kayıp verileri doldurmak için sütunların ortalamasını kullanmak gibi basit yöntemlerden matris tamamlama ya da böyle verileri ele alan robust modelleri kullanmak gibi gelişmiş stratejiler kullanılabilir. Burada kayıp veriler için sütun ortalamasını kullanalım. Bunun için öncelikle scikit-learn preprocessing'den imputer sınıfını import edelim. Daha sonra bu sınıftan bir örnek alalım ve bu örneği imp değişkenine atayalım. Strateji argümanına mean yazalım. Ardından kayıp verileri doldurulan veriyi x iki değişkenine atayalım. Daha sonra x iki ekrana yazdıralım. Dikkat ederseniz eksik veriler sütun ortalamaları ile dolduruldu. Artık bu veriyi kullanarak makine öğrenmesi modeli oluşturabiliriz. Örneğin lineer regresyon modelini kullanalım. Fit metodunu çağıralım ve yeni oluşturduğumuz x iki verisini içerisine yazalım. Ardından predict metodu ile tahmin yapalım ve tahminler ekrana yazıldı.
Biraz önce yaptığımız aşamaları daha hızlı yapabiliriz. Yani kayıp veriler yerine ortalamayı kullanmayı, öz nitelikleri ikinci dereceye dönüştürmeyi ve bir lineer regresyonu fit etmeyi aynı anda yapabiliriz. Bunu yapmak için scikit-learn'de
Pipeline kullanılır.
Öncelikle scikit learn
Pipeline'dan make pipeline'i import edelim.
Ardından model isminde bir değişken alalım
ve make pipeline'ı kullanalım.
Inputter'daki strateji argümanına mean yazalım. Polynomial features'taki degree argümanına iki yazalım ve en son linear regression'ı yazalım. Oluşturduğumuz bu nesneyi herhangi bir girdi verilerine uygulayabiliriz. Örneğin model nokta fit yazıp içerisine verilerimizi yazalım. Ardından model için predict metodunu çağırıp bu değeri de ekrana yazdıralım. Gördüğünüz gibi modelin bütün adımları otomatik şekilde uygulandı. Öznitelik mühendisliği ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Dersimizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Adettendir. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve arkadaşlarınız ile paylaşmayı unutmayın. Durun durun, hemen ayrılmayın. Kanalımızda dört yüzden fazla eğitim videosu var. Özellikle Python ve kütüphaneleri derslerini şiddetle tavsiye ederim. Bu derslerin linklerine videonun altındaki açıklamalardan ulaşabilirsiniz. Gelecek derste buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.